Hepinize se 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 selam arkadaşlar. Bugün size şehrimi genişlettim. Bir tane futbol sahası yaptım. Onu göstereceğim. İşte buraya bir futbol sahası yaptım. Burası da koşu yapmak için, böyle koşu yapmak için bir yer yaptım. Burada da insanlar geliyor, burada futbol oynar arkadaşlar diye yap. Öyle yaptım. Bu binayı da aslında dört katlı olmayacak arkadaşlar. üç katlı yapacağım. üç katlı olunca bakın güzel duruyor. Bakın. Böyle güzel durdu. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bayağı uzun sürecek dediğim gibi. O zaman malzemelerimizi baştan alalım saat kulesi yapmak için. İşte arkadaşlar malzemelerimizi aldık. Şimdi saat kulemizin şuralarını yapacağız azı.
İki, bir, atladım. Neyse dur şu yemeğimi yiyeyim.
Şuradan bas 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 yukarıya bas.
Oha, burada bir sürü ağ var ya. Ağlardan nefret ediyorum ha.
Neyse arkadaşlar şimdi kulemizi yapalım. İşte sonunda bitirdim. Şu anda arkadaşlar kritik moddayım. Yani seviyemiz şu anda yirmi üç. Seviye inşaatçıyım.
İskelet kafası var.
Şurasını da iyice kapattıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. İşte burasını kapattım arkadaşlar. Şimdi bakalım bu taraftan. Hmm, kapattık.
Neyse ki o troll, troll iskeletin iksirini aldık. Ve artık yani o kadar güçlüyüm ki.
Şimdi buraya da saat kulesini yapacağız. Saati yapacağız.
İzle, izliyordum ya YouTube'da.
Buraya da arkadaşlar saat yapacağız. Saat saat.
İşte artık ondan bile güçlüyüm yani. Ondan bile güçlüyüm. Abi çok güçlüyüm şu anda. Geberin.
Aa, dur yanlış koyduk arkadaşlar, bir dakika.
Hepiniz öleceksiniz.
Ya mis gibi oldu arkadaşlar. Vallahi billahi şimdi çizgisini de yapacağım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu mu, yorumlara yazın.
Muhafız da ölsün. Şuraları da yakayım şöyle. Hop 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 hop. Çok güzel ya.
Yani bayağı güzel oldu arkadaşlar.
Yan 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 her yer yansın ya.
Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Siz yorumlarınıza, fikirlerinize yazın. Neyse arkadaşlar şurayı yaptıktan sonra görüşmek üzere. Güzel oldu arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Vallahi saat aynısı gibi oldu.
Bir köylüyüm ya.
Şunu kaşınıyor.
Eve bakın ya.
Şimdi arkadaşlar burasını da yapayım. Evet şurasını da kapattım arkadaşlar. Şimdi sıra burasında. İşte arkadaşlar burası da kapattım. Şurasını da kapatacağım. Burasını da kapattım arkadaşlar. Bu taraf da güzel durdu.
Sana göstereceğim, iki tane elmas buldum.
Buraların ev tarafını kapattıktan sonra görüşürüz atı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burasını da kapattım.
Bugün yani arkadaşlar güzel şöyle ev aldım yani araba yavaş.
Şurayı da kapattıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burasını da yaptım.
Neyse arkadaşlar ya.
Bayağı güzel durdu arkadaşlar.
Güzel bir şehirlerde böyle bir iş buldum kendime ama işimi değiştirmeyi düşünüyorum.
Yani cidden saatimin, saat kulesinin apartman şekli, yani duvarlarını yaptım.
Böyle YouTuber'lığa başlamak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi bu tarafı da saati yapacağız. Sonra üstünde yaptık, bu saat kulesi bitecek.
Siz ben biliyorum böyle bir tane Yahya T V diye bir kanal açıyorum.
Sonra da bu binaya geçecek sıra. Orada da üç dört tane bina da yapacağız arkadaşlar.
Böyle çok güzel videolar açıyorum. Belki videolar ondan sonra böyle belki güzel böyle insanlar beni izler ama ya izlemezse ben bu işi yapamam.
Dördüncü bina aslında bina değil arkadaşlar. Ev olacak. Yani çok tatlı bir, süper bir şirin ve tatlı bir ev yapacağım ama.
Neyse arkadaşlar.
Neyse, kafamı kaşıdım bir yasa.
Bu işimizi halledelim.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videomuza yorum atmayı ve bizi bir de videomuza bildirimleri de açıp bizi de izle, Instagram'dan bizi takip etmeyi kesinlikle unutmayın gençler.
Acaba bundan ne kadar para gelecek? Ya ben dün bu işi yaptım. Bayağı güzel para geldi. Verdi abi. Para vardı yani.
Vallahi billahi çok güzel bir video olacak. Her türlü güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Böyle güzel bir ev aldım. Yoksa şu anda e, kötü böyle çamurdan bir evde yaşıyor olacaktım ya.
Kollarımı sıkayım ha.
Neyse bu abiye çok teşekkür ederim böyle.
üç, dört, beş.
Onun sayesinde bunları kırıyorum. Sandığa koyuyorum böyle. Onun sayesinde çok güzel böyle para kazandım.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar.
Neyse ben başlayacağım, böyle para kazanacağım ya.
Arada bir video fikri de çalacağım arkadaşlar, siz de izleyin diye. Neyse.
Şöyle şunları bilmiyorum amca bana kızacak yani.
Burayı da kapatayım. İşte arkadaşlar burasını da kapatacağım.
Of of belim ağrıdı.
Heh.
Neyse para biriktiriyorum. Buraya güzel bir tane bilgisayar alacağım.
Du, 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 du.
YouTuber'lığa başlayacağım. Bir dakika hatta sorayım.
Du, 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 du.
Abi abi e, bir tane güzel bir tane bilgisayar ne kadar yani ben YouTuber olmak istiyorum da. Bak oğlum bilgisayarlar gerçekten de pahalıdır. Yani bir tane bilgisayar mesela beş yüz lira falan, o yüzden alman için para biriktirmen gerekiyor. Ben sana her zaman para veririm. Hatta paranı çoğaltıyorum, tamam mı?
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saati yaptık.
Teşekkür ederim. Yarın da geleceğim, söz veriyorum.
Saat kulesini.
İşimi yapıp e, gideceğim.
O zaman üstünde yapalım.
Bilgisayar
Bam! İşte bitti arkadaşlar. Çok süper oldu. Saat kulesini bitirdik.
Abiye söyleyeceğim bilgisayarcı abiye bana indirim yapsın.
Bakayım boşluk kaldı mı? Bitirdik arkadaşlar işte. Saat kulemiz çok güzel oldu. Şimdi sıra A V M'de.
Cüzdanından gideceğim bir de.
Hop! Eşyalarımızı alıp gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi.
Şey yap.
Tak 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 tak. İşte bu arkadaşlar.
Ve çok güzel böyle e, kendimize yeni bir bilgisayar alalım.
Allah dur.
Ondan sonra zaten
Evet arkadaşlar, size like atmayı ve bizi Instagram'dan desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
para e, abi tamam o zaman koyuyorum bu elmasları da böyle.
Lazla Like serisi gelirse Instagram'dan çok güzel bir çekiliş yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu paralar bizim mi? E, abi e, sandıktaki tüm paraları alayım mı?
Adı Tuğra Alacan arkadaşlar.
Evet onların hepsi senin. Hadi al bakalım.
TikTok hesabımıza da gelmeyi kesinlikle de kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim ya. Abi çok çok teşekkür ederim. Bakalım ne kadar var? bir, elli, yüz, iki yüz, üç yüz lira burada var.
Şimdi arkadaşlar.
Yani üç yüz liramız var arkadaşlar.
Daha üç yüz elli liramız var.
Şimdi arkadaşlar bu saat şu kuleyi, saat kulesini de yaptık arkadaşlar.
Tok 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 girebilir miyim? Girebilirsin. Girdim o zaman. Neyse. Ee, ne yapıyorsunuz?
Saat kulesi yani şehrimizin en büyük kulesi.
İyiyim. Sen nasılsın bakalım? Ne istiyorsun? Ya ben bilgisayar bakıyorum da. Ya bana ucuz bir bilgisayar var mı? üç yüz elli liram var da.
Dur.
Tamam. Sana o zaman indirim yaparız. Ee, bak şu bilgisayar sana üç yüz elli lira olur.
Bakayım.
Tamam o zaman. Ee, onu alayım olur mu?
Bir tane filme bakıyordum da arkadaşlar, kusura bakmayın da.
Tamam ver bakalım parayı. Arkadaşlar tüm paramızı da vereceğiz yani.
Akşam oluyor, dur bir dakika.
Verelim mi yani? Verdik, al bakalım.
Sabah sonunda yaptık arkadaşlar, neyse.
Ben de o zaman bilgisayarımı alıp geliyorum. Umarım çalışır arkadaşlar ya. Çok teşekkür ederim abi bilgisayarımı aldım.
Bu kolum kaşınıyor.
Tamam sorun değil.
<laughs>
Ben de sana teşekkür ederim. Yarın da gelmeyi unutma. Tamam geleceğim. Söz veriyorum. Merhaba. Neyse.
İşte arkadaşlar çok güzel olacak.
Bilgisayarımızı koyalım artık ya. Çok güzel bilgisayarımız var. O zaman video çekmeye başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
<gasps> Koyun, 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 koyun.
Neyse videoyu çektik. Şimdi gidelim.
Ay küçük bayağı önemli o yüzden.
Dışında yaptık yani. Umarım yani video yayınlanmadı.
Lan yağmur yağıyor. Oo, havaya bak.
Bilgisayar çok güzel izledik. Hop videoyu yayınladık, tamam.
Havaya bak.
Neyse ben uyuyayım o zaman arkadaşlar. Yarın umarım böyle video gelir, abone olun.
Oha. Ulan siz siz ne cinette benim.
Ya böyle yatak
Ulan senin vay anneni siktiğim. Git lan. Ya.
ya.
Neyse arkadaşlar ya. Beni çok oyaladı lan bu şerefsizler beni.
Arkadaşlar baksanıza. yüz seviye köylü olmuşum. Neyse inelim bakalım aşağı. Of of bakalım videomuz nasıl izlenmiş.
Oğlum kolum kaşınıyor, dur.
Kanalımız kaç abone olmuş. Bakalım.
Ne oluyor?
Oha, kanalımız iki bin abone olmuş ve videomuz yüz yirmi bin izlenmiş.
İşte arkadaşlar.
Neyse şimdi e, neyse kalkalım şöyle paradan sonra.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi billahi binamızın şeylerini yaptık.
Tamam hemen kazanacağım arkadaşlar ya. Çok heyecanlıyım bugün.
İşte çok güzel oldu.
YouTube'dan paramı kazanacağım.
Şimdi betonunu yapacağım.
Nasıl olacak, güzel olacak.
Baba o zaman bam!
Tamam arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık.
İçeri gireyim bakalım.
Yerini betonunu.
Aç bakalım kapıyı.
Lan aç hayvan.
Neyse şöyle çıkalım bakalım. Tamam sandığa şöyle menzilleri koyayım, hatta paraları şunlar gelmesin ya.
Lan! O zaman arkadaşlar üstünü de kapattıktan sonra görüşmek üzere.
Neyse. Artık ya.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi üstünü de kapatalım. Bu apartmana benzeyen A V M'yi çok güzel yapacağız arkadaşlar. A V M'nin yarılarında oyuncakçı olacak, kıyafetçi olacak, oyun salonu olacak.
Şeyler var. Bilgisayar
Mesela mesela ne söyleyeyim, grader olacak, grader, yani kırtasiye de olacak, asansör de olacak. Ama asansör olmayacak yani, merdiven olacak, yürüyen merdiven.
falan da varmış. Ay arkadaşlar
Asansör yapımı zaten bayağı zor arkadaşlar. Ya asansörle uğraşmayın.
kasası olmasın ya. Abi acaba arkadan böyle para falan çalabilir miyiz arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Bir dakika ne ya? Aa, bir dakika burada.
Ne? Abi. Ya şunu koyalım. Arkadaşlar baksanıza. <coughs> Üç tane diamond çıktı abi. Oha. Arkadaşlar üç tane elmas çıktı ama bunda ne yapacağız ki abi ya? Vallahi arkadaşlar kameralara yakalanmadan biz çıkalım da yani bilmiyorum ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bitirdik.
Şöyle üç tane elmasım var.
Siz de arkadaşlar like atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın.
Arkadaşlar eşya
Çok güzel oldu. Buradan bakınca bayağı iyi.
Ya merhaba e, İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İçini de daha sonra yapacağım arkadaşlar.
Valla ben de iyiyim Esma abla.
Şimdi arkadaşlar apartmanları ya da şimdi benzin istasyonu yapacağız.
Valla hastalandım bu aralar. Aa yavrum geçmiş olsun. Ya abla kimseye söyleme de bak ben üç tane elmas buldum burada. Sen bana ne verirsin üç tane elmasla? Üç tane elmasla sana demir kazma verebilirim istersen. Demir kazma mı? Abla ben üç tane elmasla gider e, elmas kazma yaparım. E git yap o zaman. Ya abi ben şimdi onu nasıl yapacağım, yapmayı da bilmiyorum. E, tamam e, Esma abla sen bana ver onları, ben hatta alayım şuradan. Çok sağ ol abla, şöyle vereyim de. Hadi iyi günler yavrum.
Ya da böyle değil arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ablamız bizi kazıkladı ama şimdi arkadaşlar belki daha çok zengin olabileceğiz yani.
Benzin istasyonunu bak şöyle yapalım.
Neyse arkadaşlar şöyle gidelim bakalım burada.
Böyle oluyordu, dur bekle.
Şöyle bir kasayı bir soymaya çalışalım. Merhaba merhaba merhaba, nasılsınız? Hemen gidelim. Kamera falan da yok zaten. Şöyle kasamızı alalım. Arkadaşlar inşallah zengin
Bakalım aynı boyuna bakacağız şimdi.
Aa bir dakika.
Dur.
Abi.
Tamam arkadaşlar aynı boyda anladık şimdi.
Kapatalım şöyle. Buradan kimse giremesin.
Arkadaşlar bu arada fakir seviyelerimizi izlediyseniz onları izleyebilirsiniz.
Ama neyse arkadaşlar şurayı kıralım ya. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz.
Şurada dönüş olacak.
Abi daha bir tane sandık çıktı ama yani açsam mı acaba?
Buradan Cidden!
İnşallah böyle altından
Allah sana şerefsiz. Bir de bana, bir de benim inşaatıma gelecek değil mi?
falan arkadaşlar. Yani buradan tuzaklar falan çıkmasın. Allah'ım açıyorum hadi inşallah.
Yalnız bayağı uzun oldu. Dur biraz kaldırabilir miyiz arkadaşlar?
Oha! Arkadaşlar! Abi zengin olduk. Şunlara bakın. Abi bu kadar kolay zengin olduk ya. Bir dakika. Mağazaya girdim mi?
üç, dört, beş, altı, yedi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane arkadaşlar altmış dörtlük elmas bulduk.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam.
Abi hemen çıkalım bir dakika şurayı kazsam.
yüzde sekizini yaptık. Hava kararacak.
Abi araba da var.
Biraz havayı aydınlatak ha.
Allah tam kaçış yapıyorum şu an arkadaşlar. Şöyle biniyorum abi. Hemen bu bizi götürsün abi. Şimdi benim tanıdığım birkaç tane <clears throat> şehirde arkadaşım var. Ben şimdi arkadaşlar gizli onların evine gideceğim. Şöyle hatta arkadaşlar kaçış yerimize gidelim bakalım. Kaçış yerimiz şuradaydı arkadaşlar. Şurada ileride bir yerdeydi abi. Şimdi kaçış yerimize doğru gidelim. Arkadaşlar oradan da gizli tünelden arkadaşlar arkadaşlarımızla buluşalım ve onlara bu elmasları verelim ve daha fazla
Evet arkadaşlar böyle olsun işte.
bakalım. Abi çok heyecanlıyım. Zengin olduk.
Abi şuraya bırakayım da arabayı hemen almasınlar. Kırmızı eve gidelim şöyle arkadaşlar.
Bu bir benzinliktir oğlum. Bok yediniz. Neyse arkadaşlar, küfür etmeyelim.
Arkadaşlar burası bizim baskın evimiz, soygun evimiz böyle. Ee, buraya kaçıyoruz biz. Burada tünelimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası bize şuradaki binayı götürecek arkadaşlarım binayı.
Geber.
Arkadaşlar burada iki tane yatak. Bu ev çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar. Bu arkadaşlarım bana para bulmadan sakın gelme demişti. Ben bunları buldum. Bu eve geldim şimdi. Arkadaşlar götüreceğim onlara bakalım bu elması. Bir sürü bilgisayar var ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu eve sonra gelirim zaten. Zengin olacağım için. Şöyle tünelden kaçalım bakalım arkadaşlar. Şöyle gizlice. Vay abi şehrin altından tünel yapmış adamlar. Baksanıza ya. Vay be.
Yine arkadaşlar üstünü de yapmak için alalım.
Vay geldi bizim abi geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi üstünü de bunlarla yapacağız.
Valla gittim yani bir sürü elmas çaldım marketten ya. Vay oğlum onları nasıl buldun? Nereden buldun? Vallahi abi şurada yeni bir tane market açılmış, duydum bilmiyorum. Oranın kasasını soydum yani gittim bu kadar. Bir sürü elmas çıktı abi.
Şunu öyle yapak, dur.
Hmm, sen onları bizim sandıklardan bir tanesine koy, sana yeni görev verelim. Abi koysam arkadaşlar neyse bu adam bizi daha çok zengin eder.
Bir dakika.
E tamam abi koyuyorum hemen şunları da koyalım.
Ha, tamam geberttik. Ben bu oyun kim sizden güçlüyüm arkadaşlar Minecraft'ta. Bunu da anlasanız iyi edersiniz.
Baba şimdi ne yapacağım ben?
Yoksa sizi de Minecraft'ta keserim arkadaşlar.
Bak şimdi oğlum beni iyi dinle. Belediye binasını soyacaksınız tamam mı? Gidin belediye binasında olay çıkartın falan. O adam var ya o belediye başkanı. Çok yani şerefsiz kötü laf etmek istemiyorum ama yani şehri yok ediyor yani.
Şimdi arkadaşlar dur. Allah kapı koyduk. <laughs> Oğlum yün bloğu sandım.
Doğduğum şehir burası yani. Ya git onu öldür yani ben duygulanıyorum hep böyle olunca.
Neyse.
Ne olur git öldür onu. Tamam Rüzgar baba sen ağlama. Ee, şuradaki sandıkta mı abi? Evet evet git oradaki silahı al. Benim adamları da yanında götür korkut onları tamam mı?
Benzinliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi çok süper bir benzinlik olacak.
Vay arkadaşlar Rüzgar baba bize keleş ayarladı.
Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle. Bizi Instagram'dan takip edip oradan benimle iletişime kurabilirsiniz.
Şöyle bir ateş denemesi yapabilir miyim? Yap tabii oğlum istersen.
Sizi de çok seviyoruz. YouTube'da hepiniz de konuşuyoruz zaten.
Hadi yapsana. Tamam.
Discord sunucumuzu da yakın, yani iki bin yirmi bir yılında açacağız arkadaşlar. Mutlaka gelin.
Ne yaptın?
Neyse arkadaşlar, niye videoyu biraz durdurduk?
Ha, evet bizim bir gösteriyor.
Çünkü anneannem geldi.
Tamam girebilirsiniz.
Gerizekalı anneannesi.
Lütfen başka odalara girmeyin.
Ona yorumlarda küfür yazın arkadaşlar.
E, tamam çalışın beyler gelin. E, siz burada bekleyin yani.
Neyse. Şuradan.
Ne yaparsınız bilmiyorum yani. Siz orada bekleyin beyler.
Du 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 du.
Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeş. E, belediye başkanım nasılsınız? Oo iyi.
Şu anda arkadaşlar vallahi billahi çok süper yapıyoruz.
Sen galiba benden görüşmeyi planlayan patronsun değil mi? E, evet başkanım. E, ben paraları koyayım mı şuradaki sandığa? Ha, banka hesabını aç koy her şeyi tamam mı?
Şurasını da yapayım arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar şimdi ben belediye başkanının e, banka hesabına gireceğim arkadaşlar. Burayı yükleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle Abi ben size demiştim daha fazla zengin olabiliriz diye. Baksanıza. Wow.
Benzinlik çok güzel oldu arkadaşlar yani. Bu dokunuştan bayağı iyi.
Tutuklusunuz. Tutuklusunuz. Sen kimsin lan beni tutukluyorsun? Abi Allah kaçıyorum arkadaşlar.
Şöyle. Lan dara dara dara. O beyler çabuk kaçıyoruz. Beyler beyler çabuk. Abi şöyle paraşütümüzü alalım abi hemen.
Oğlum ya ben burada niye oyalanıyorum oğlum? Filme bakıyorum. Bu video arkadaşlar dediğim gibi bir saat özel bir video olacak arkadaşlar. Bir saatlik bir video olacak.
Vallahi arkadaşlar iyi kaçırdık ha. Bizim adamlar orada kaldı. Hadi geldiler. Gelin gelin gelin. Çabuk binaya gelin.
Bu video tam bir saatlik özel bir video.
Kaldır. Dara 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 dara. Abi şöyle vuralım, bunu da öldürdük arkadaşlar. Çabuk gelin ben de gelin gelin. Giriyoruz içeri geri. Giriyoruz.
Onun kulağım ağrıyor. <laughs> Yamyami Gaming T V'de nasıl bağırıyor?
Soyduk getirdik paraları. Koy koy sandığın içine koy oğlum.
Yamyami Gaming T V diye bir kanal var arkadaşlar.
Helal olsun sana.
Ona da abone olabilirsiniz.
Rıfkı baba tamamdır abi. Ee, ben tüm paraları falan getirdim. Bizim
Şu an sesi duyuluyor. Ben şu an bilgisayardan izliyorum onu. Şu an ben telefondan video çekiyorum.
yakın arkadaşımsın. Aa, sandıktakilerimin yarısı senin olsun bakalım.
Kolumu sıkayım he. Tamam arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim ya.
Umarım bu videoyu pis like atmazsınızdır arkadaşlar. Hepinize güveniyorum. Şimdi bu video yani bir saat olacak ya arkadaşlar. O zaman şimdi hemen yapalım.
Şöyle arkadaşlar Burak'cığım sen de şurada dur. Hasan sen de şöyle alın sizlere de şöyle artistleyin. Vay sağ ol abi sağ ol. Hadi görüşürüz.
Şurasına ışık koyacağım.
Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar yamyami diyor şu an. Kanalımıza onun kanalına abone olun, bir de bana da.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Neyse dur şu ineği.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emlakçı ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ilk defa bir şey yapacağız. Ev karşılaştırması, ev karşılaştırması yapacağız arkadaşlar.
Dur bir dakika, nerede o blok?
Şu anda benim elimde olan ve satılık olan iki tane ev var arkadaşlar.
Heh. Yol bloğu yapacağız.
Bir tanesi bir ev, bir tanesi de arkadaşlar tam
Ha dur seviyeyi alayım arkadaşlar. Seviye. Heh gel bakalım. Heh.
ne farkı var? Bunları göreceğiz.
Ben hızlı inşaatçıyım oğlum. Bak benzinliğin şurasını iki yani beş dakikada yaptım. beş altı dakikada yaptım orasını.
Arkadaşlar lütfen yorumlara evler hakkında ne düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın ve bu seri zenginleştiği için daha fazla videolara gelecek arkadaşlar.
Buraya da otopark yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar dilerseniz başlayalım. Şimdi burası
Şuraya da otopark yapacağım arkadaşlar. Burası otopark olacak.
böyle çok daha böyle yeni gördüğünüz üzere daha hiçbir şey yok. Böyle bir tane tarla falan var. Buraları bayağı güzel yapacağız arkadaşlar falan. Şimdi arkadaşlar isterseniz ilk üst seviye
Çok güzel olacak. Hadi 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 hadi.
yoksa satılmaz mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk evimize geldik. Üst seviyede olan evimize geldik.
Arkadaşlar şimdi
Yalnız otoparkı çok güzel yapıyor. Dur şuradan getireyim.
gayet normal bir ev böyle deniz kenarında aslında. Bu evi alan gibi böyle burada
Bunu Discord Minecraft'ta paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu bağlamaya çalışacağım. Yani belki bağlayamayabilirim.
yerler var. Ee, şöyle
Ama sunucuma bunu bağlarım arkadaşlar. Bu şehir sunucunuza bağlarım.
ekmek falan
Yani sunucuda oynayabilirsiniz bu şehri. Ama yıkmayın ha. Yıkarsanız sizi mahvederim.
diamond'a değer mi bu ev? Yani bence değmez. Fiyatını ben tekrar ayarlamak
Allah çok güzel yapıyoruz arkadaşlar.
sahipleri sahibi yani bu evin sahibi artık e, istersen
Yalnız çok güzel oldu ya. Arkadaşlar benim de hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gittiyse yorumlarda yazın.
böyle şuraya
Şuraya da otoparkla, yani otopark yapacağız.
ocakla içine on tane de kömür koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane de yatak var. Burada dört tane aydınlatmak için meşale zaten e, güneş varken de bir tane şurada küçük cam, e, üç tane de büyük e, dörtlü cam var arkadaşlar. Evet, şimdi sizce arkadaşlar on üzerinden kaç verilir bu eve? Bence e, fiyat konusunda çok fazla.
Şimdi bu, ay ne <laughs> diyorum ya.
Fiyat
Bu bir tane eskiden yaptıklarım aklıma geldi. Neyse.
o, yani yirmi diamond vardır belki, yirmi diamond diyebiliriz bu eve. E, çatısı falan
Karnım da kuruluyor ya. Neyse videoyu bitirdikten sonra yemek yerim.
gereksiz bir şey bence.
Ya gene akşam olma ya, olma ya. Sinir oluyorum akşam olmasına. Ağzına sıçtım akşamın ya.
Bence bu ev
Yalnız şehir bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Çok fena genişletiyoruz şehrimizi.
sen akşam
Bayağı güzel yerler de dikeceğiz arkadaşlar bu şehre. Sizin yorumlarda yazın arkadaşlar şehir hakkında ne yapalım, siz yorumlarda yazın. Polis merkezi falan yani. Sinema da yaparız. Siz yorumlarda yazın arkadaşlar ne dikelim şehrimize. Otel de dikebiliriz.
gel.
Neyse bunu siz yorumlarda yazarsınız artık.
Evimize bakalım. Bu ev bayağı büyük, böyle bayağı uzun.
Çimen bloğuyla şurasına yapacağım. Buraya da az sonra ağaç dikeceğim arkadaşlar. Otoparkın tamamını yaptıktan sonra ağaç evi dik, yani ağacı yapacağım.
Özellikle buradan giriş
Aynen güzel oldu arkadaşlar ya.
böyle bir girişi var.
Bakın arkadaşlar size şuradan göstereyim. Cidden bu şehir bayağı güzel oldu arkadaşlar. Tam bana göre. Bakın bayağı üstten bir bakacağım. Gökyüzünden bile bakacağım arkadaşlar. Abi bu şehir bayağı genişleyecek arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Yani şu, bakın ne kadar gelişecek daha değil mi? Dur şu koyunu öldüreyim. Cidden. Heh. Şu, şuraya kadar büyütebiliriz arkadaşlar. Bakın şuraya kadar büyüteceğim. De. Dur şurada bir sürü hayvan var. Geber. Geber! Al sana şerefsiz. Ağzına sıçarım ya. Yani ağzına sıçtım yani.
Yani böyle Bayağı
Bayağı güzel neyse. Uyanlandık iyice. Biz benzinliği yapmaya devam.
güzel yani. Kimse bilmeyen için şuraya da minik küçük bir yer yaptım. Yine atlanabiliyor bayağı çok.
Evet arkadaşlar, ben bu yolu iyice yaptıktan sonra görüşmek üzere.
Tek olay
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yolu tamamladım. Şimdi otoparkı da ya, dün buranın bütün tarafını yaptıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar! İşte arkadaşlar çimenliği yaptım. Buraya da birkaç ağaç diktim arkadaşlar. As diğer buraları da kapattıktan sonra buraya o koşu yolu yaptıktan sonra bu otoparkı da yaptıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Ding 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 ding. Evet gençler, şurasını da yapıyorum. Bayağı güzel oldu yalnız arkadaşlar. Vallahi billahi benim de hoşuma gitti cidden.
Bir dakika. Şöyle
Şehrim bayağı genişledi. Bu arada arkadaşlar bu üstüme de pane ağacı diktim, pane ağacı. Şehrin en büyük pane ağacı. Yani şehrin bütün ağaçlarından biraz büyük de. Eh.
Ben aa Creeper yok hiçbir yerde. Aa hiçbir yerde Creeper yok.
Neyse arkadaşlar şuraya da
Belki bana öyle geliyordur ya. Bir bakayım içeri. Tamam. Şimdi gireceğim şöyle.
işte arkadaşlar bu bu bu. Hadi bakalım arkadaşlar şurasını da kapatayım. Bom! İşte diktim arkadaşlar. Vallahi billahi çok güzel oldu. Yemin ederim güzel oldu. Arkadaşlar siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Bu akşam da ben tiyatroda oynayacağım Creeper'ı. Ee, o beni içeri çağırıyor da.
Arkadaşlar
Öyle istediğin gibi bu krala yani bu şatoya giremezsin.
bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu video yirmi üç dakikalık videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı, videoma yorum atmayı, kanalıma da abone olup bizi de Instagram'da takip edin arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Bye bye. Öbürkü bölüm baya, bu bölümden bayağı uzun olacak.